Allah'ım, bu mübarek Ramazan sabahında bize, sevdiklerimize ve tüm ümmete sağlık, afiyet ve huzur ihsan eyle. Gönüllerimize sabır, dilimize zikir, kalplerimize ferahlık ver. Bugünümüzü hayırlı, işlerimizi bereketli, niyetlerimizi ihlaslı eyle. Her türlü kötülükten, şerden ve nefsin oyunlarından bizi muhafaza eyle. Ramazan'ın ruhunu hissedip manevi ikliminde derinleşebilmeyi nasip et. Ey güzel Allah'ım! Bizi affına layık kullarından eyle. Kalplerimizi Kur'an'ın nuruyla aydınlat. Dualarımızı rahmetinle kabul eyle. İyilikte yarışan, hakkı ve sabrı tavsiye eden kullarından olmayı bizlere nasip et. Bu sabah başlayan her yeni adımda Senin rızanı arayalım, her zorlukta Sana sığınalım. Dualarımızı, oruçlarımızı ve ibadetlerimizi kabul eyle. Bizi Ramazan-ı Şerif'in sonunda bayrama erişenlerden eyle. Amin.